Buyurun.
Evet sevgili izleyiciler, şimdi sizlere bu seneki LGS tartışmalı soruyla alakalı basit bir deneyle biz de sevgili Kemal'le katkı koymak istiyoruz. Çünkü bu soru çok tartışıldı ama fen bilimleri dersi deney olmadan anlaşılması mümkün olmadığı için özellikle biz de Kemal'le bunu evde kullandığımız basit malzemelerle basit bir deneyle açıklamaya çalışacağız. Sevgili Kemal, malzemelerimi söyleyebilir misin?
Evet. Bir tane plastik çubuk, askı vidası, tahta ve ip.
Evet. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Şu anda çubuğumuz yatay vaziyette, değil mi?
Evet.
Peki sevgili Kemal, şimdi iplerimizi alalım şöyle ikimiz beraberce.
Hı hı.
Şimdi şuradan bir dakika. Şöyle bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Tamam.
Evet, tut şimdi. Bunu biz çekelim, sen de çek. Tamam, çek. Güzel, bir dakika. Peki ben çekmesem de sadece sen çeksen tekrar bu yatay hale gelebilir mi?
Gelir.
Emin misin?
Eminim.
Deneyelim mi?
Deneyelim.
Peki hadi o zaman bakalım. Ben tutuyorum, ben tutuyorum, ben tutuyorum.
Seninki durdu.
Bakınız, bakınız. Ben tutuyorum, ben tutuyorum. Ve bakın yatay hale geldi.
Düzeldi.
Peki bakar mısın? Senle ben aynı miktarda ip çektik?
Hayır.
Hayır.
Ben daha fazla çektim.
Evet, sevgili Kemal'in ipinin daha uzun olduğunu görüyoruz. Benim de ipimin daha kısa olduğunu görüyoruz. O zaman sevgili Kemal, çubuğun yatay hale gelmesi için çeken kişilerin acaba eşit uzunlukta ipi çekmesi mi gerekiyor?
Hayır. Gerekmiyor.
Demek ki o zaman bir kişi sabit tutup diğer kişi çekerse tekrar buradaki sistem dengeye gelir.
Yine yatay hale gelir. Gelir.
Çok güzel. Şimdi de belki sizlerin ilk defa duyacağınız bir günlük hayatta kullandığımız deneyle bu soruyu biz desteklemek istiyoruz. Bu nedenle sorumuzun doğru yanıtını, 13. sorunun doğru yanıtının C seçeneği değil A olması gerektiğini de burada Kemal'le söylemek istiyoruz. Günlük hayatta belki sizler görmüşsünüzdür. Ayakkabı bağcıklarına mantık aynıdır. Ayakkabı bağcıkları bağlanırken sevgili Kemal tutar mısın şöyle bir daha?
Evet.
Şu, ayakkabıyı tut. Ayakkabıyı tut. Bakın ipler farklı uzunlukta. Biz bunları bağlarken bir tanesi sabit tutuyoruz. Diğer uzun ipi buradaki deliklerden geçirmek suretiyle bağlıyoruz. Ve burada bağcıkların bağlanması ve buradaki yapıların yan yana gelmesi için iplerin eşit uzunlukta olmasına gerek olmadığını da burada belirtmek istiyoruz.
Yok.
Kemal'im tutar mısın? İşte Bakın, seninki daha kısa, bu sefer benimki daha uzun.
Nereden geçelim? Evet. Hı hı.
Evet, o nedenle birisinin uzun olması, birisinin kısa olması bağcıkların düzgün bağlanmaması anlamına gelmiyor.
Gelmiyor.
Evet, bunu da biz bir katkı olarak da söylemek istiyoruz. O nedenle bu sorunun değerlendirilmesinin bir kez daha dikkat edilmesi gerekir diye buradan söylemek istiyoruz.
Hı hı.
13. Fen Bilimleri sorusunun doğru yanıtının C seçeneği değil A seçeneği olması gerektiğini bir kez daha söylemek istiyoruz. Teşekkür ederiz.